akidede herkese malum olmakla birlikte elimsizliğin, evet. yani cehaletin zararı da malumdur. İmam-ı radıyallahu teala anhu bu konuyu şu dizelerle ne güzel de açıklıyor. Kem yarfa'ul ilmu eşkâsan ilâ hutab ve yakfidul cehlu eşrâfen bilâ edeb İlmi makamlarını yücelttiği nice şahıslar vardır. Cehaletin edepsizleştirerek düşürdüğü nice şerefliler vardır. Şimdi de medresemizin müderrisleri adına konuşması için Molla Maşuk hocamızı mikrofona davet ediyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sayın Müftüm, saygıdeğer hocalarım ve diğer misafirler. Evvela hepiniz hoş geldiniz. Programımıza katılımınızdan dolayı hepinize çok teşekkür ediyor. Saygı ve hürmetle hepinizi selamlıyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü Değerli misafirler, kürsüye çıkmam aslında sadece siz değerli misafirlere hoş geldin demek hocamız, mücaz ve talebe arkadaşlarım adına hepinize teşekkür etmek Ancak fazla vaktinizi almadan ilmin ilmin önemi ile ilgili bir, iki cümleye birkaç cümleye denmek istiyorum. Kıymetli azirun, dinimiz İslam ilme, okumaya, bilgiye büyük önem vermiştir. بو حكمه بنا ان ذلك حزرتك صلى الله عليه وسلم ان تلك واحده اقمت قلمدا ايتم بحسب بسم الله الرحمن الرحيم اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الانسان من علق اقرا وربك الاكرم الذي علم بالقلم علم الانسان ما لم يعلم Yani, yaratan Rabbinin adıyla oku o insanı alaktan yarattı oku senin Rabbin en cömert olandır o kalemle yazmayı öğretendir insana bilmediğini öğretendir İşte bu ilk beş ayet Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Hira mağarasındayken Cebrail Aleyhisselam'ın ilk getirdiği ayetlerdir. İşte bu ilmin ne kadar önemli olduğunu açıkça ortaya koymaktadır. İslam, insanın yaratılışına uygun bir din olduğu için bütün Müslümanlara ilmi farz kılmıştır. Her Müslümanın dini görevlerini yerine batılı birbirinden ayırt edecek kadar bilgi sahibi olması farz-ı ayla farzdır. Nitekim Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ilim tahsil etmek her Müslüman erkek ve kadına farzdır duymuştur. İslam'a göre ilim ve hikmet müminin kaybolmuş malıdır. Mümin yerine ve söyleyene bakmak maksuzun onu nerede bulursa al. Hatta küfür ve şirkin de başı bilgisizlik ve cehalettir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde konu hakkında şöyle buyurmuştur. İlim tahsil etmek maksadıyla bir yola giden kimseye allah Teala cennet yollarından açar. Sahabe arasında da ilim o kadar yaygın hale gelmişti ki ilme dayanmayan bir Sahabeden Ebu Deda radıyallahu anh bir saat ilimle meşgul olmak, bütün geceyi ibadetle geçirmekten daha hayırlıdır der. Ebu Hüreyre radıyallahu anh da insanın nefsine bir ilaç, başkaları içinde bir ıslah vesilesi olacak ilimden bir bölüm öğrenmesi bir senelik nafile ibadetten daha hayırlıdır der. Hasan Basri radıyallahu anhu da demiştir ki ilimsiz iş yapan yolunu şaşırmış yolcu gibidir. İlimsiz iş yapanın bozduğu yaptığından daha çoktur. Öyleyse ibadete zarar vermeyecek şekilde ilim, ilme zarar vermeyecek şekilde de ibadet elde ediniz. Kıymetli misafirler, insanın gerçek manada yaratılışının farkına varabilmesi, İman ve ibadetlerinin şuurunda olabilmesi, ahlakını güzelleştirip fitneden, fesattan, her türlü kötü duygu ve düşünceden uzak olarak birlik, dirlik ve huzur içinde mutlu bir hal sürebilmesi için ilme, irfana ve eğitime ihtiyacı vardır. Müslüman olan her erkek ve kadının da önce iman bilgilerini, daha sonra da kendisine lüzumlu helal, haram ve helal öğrenmesi fazla farzdır. Allah Teala hepimizi elimle, irfanla şereflendirsin. Cehalet ve cehaletten meydana gelen her türlü fitne ve fesattan bizi uzaklaştırsın memleketimize ve bütün İslam memleketlerine huzur, barış ve bereketi getirsin inşallah. Konuşmamı bitirmeden önce icazet alan kardeşlerimi ve yakınlarını tebrik eder ve gerekse kütüklü Kur'an kursumuzda onların yetiştirmesinden maddi ve manevi emeği geçen herkese çok teşekkür eder ve mücaz kardeşlerimin geleceklerini temiz ve akide, temiz bir akide ile İslam'a, millete ve memlekete hizmet eden faydalı alimlerden eylemesini Yüce Allah'tan niyaz ediyorum. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun. allah Teala katılımınızdan dolayı hepinizi mükafatlandırsın ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmeyin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rahmet. <laughs> Bu güzel konuşmasından dolayı Allah hocamızdan razı olsun. Şimdi programımızda hafız arkadaşımızın söyleyeceği İmam-ı Cezeli'nin divanından bir parça ile devam ediyoruz. بحسن أحسن التقوى مبتررنا ذر نجد البيوم الشائف ليس الجمال باثواب تزيينه ان الجمال جمال العلم والادب وليس اليتيم من لا anne ve babası olmayan değildir. Muhakkak ki yetim, ilmi ve edebi olmayandır. Misafirlerimiz arasından Şah-ı Hıfrat Kudüs'e Sürruh'un torunu ve merhum Şeyh Muhammed Masum el-Hazneli Kudüs'e Sürruh Hazretleri'nin oğlu Abdülkadir el-Hazneli kısa bir konuşma yapmak istediler. Bu konuşmaları için kendilerini mikrofona davet ediyorum. Selamun <laughs> Aleyküm. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على سيدنا محمد الصادق الوعد الامين. اللهم لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا علماً. حتى حتى وزدنا علما. وان الحق حقا وارزقنا اتباعه وان الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون احسنه وادخلنا في عباد الصالحين. قال ابراهيم قال ايات وَحَادِثَةٍ بنا فضل خستنا علم ومرتبة علم و كنا علم. على عدل وجلد بيجد قرآن الكريم قل هل يستوي الذين يعلمون والذين يعلمون والذين لا يعلمون انما يتذكر اولي الالباب. قالوا مع انسان عالم جهل وكهبل ما أضمن لها نام جهل جهل وكهبل نعم لكن كيف يقول او كذاب وميجي وتقول لي من ومنور او كذاب ويتعالى عز وجل قلبي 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 في بخمر عليه الصلاه والسلام ودائما ابو يذكر يا رسول الله يا حبيبي دائمًا دائما بخاطر يقول اذكرك اذا بسمع علم وعلم بما وقل ربي وزدني علما قلوا بخمر عليه الصلاه والسلام منك علم في بندقة الله عز وجل، وهم علموا خلقي. في الأفضل إلى النار، في حمد في أو إنسان يعلم. وفكرتهم في كلب في وفقة الله عز وجل. لولا، وفريد بجد الله الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا درجات. أو العلم أو درجات. أو فتعالى أو علم تباركين، ورياح الدراري، وفعلا فتين، وشريعات النشوة أو بس، عَلَى تعالى درجاتي أو علماء جو آياته آياتك وتعالى على

تخرج بنا أو ضمن الباقي أو بسيف العالم باقي ومهمك بين بتطبح الأمور الشريعة الأمور الدنيا من, من سلك طريقا يلتمس فيه علم ما معناه من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا الجنة أو كسيد الدنيا عند المشي

يوم القيامة حتى يسأل عن ثلاث عن عمره فيما أفناه وعن ماله من أين اكتسبه وأين وضعه وعلم ماذا فعل به الإنسانية هنا عم يأخذ كده قد عندها بسجادة دفتنيدة فسادة بغيدة يا حرام

أما علم استكشافه وظنوه وعلم ما... هل انتفع به الناس أو ماذا فعل به قالوا له الفرد ايوه قناة فاسقل ونواتي ناوة دمري قال صلى الله عليه خير هنا او خير في النادي هناك صفات ده المهمة دي طالب العلم جارك صبور بيت. جارك متواضع بيت. جارك مفيد بيت. جارك ذكي بي جارك حيث سداغه بي حتى جارك من بعد سداغه بي أي جارك طالب العلم

حكومتها ولا كل تشكيلاتها بديها لو أبيت بيستهملي ما هو مثلاً إنت كذا قرآن فندم وتقول كذا عربي فندم لكن فيها في هذا كلام بقية وحبوا تحوش شو كتبني وأنا مشكرا حكومتي كايب أب i'm in Comprou <laughs> porra! Cemiyet-i İrfan'ın <laughs> semada, öğrenilen değil, yaşanlandır. Yaşanma, lin geçmeyen para gibidir. Şimdi de icadat alan arkadaşlarımız adına konuşmak üzere Mevlüt mikrofona davet ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. وجعل ورفع أهل التقوى والصدى بقوله تعالى: إنما يخشى الله من عباده العلماء. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الأمين الذي بعثه الله في الأميين فجعل منهم علماء عاملين بقوله صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. بزريع الطنبرة varlığından haberdar eden ve bizleri sonsuz nimetleriyle donatan kainatın sahibi Yüce Mevlamıza sonsuz hamd ve şükürler kainatın efendisi iki cihan güneşi ve alemlere rahmet olana gönderilen sevgili peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme onun ehli beytine ve ashabına salat ve selam olsun. Bu mutlu günümüzde Bizleri yalnız bırakmayarak bizi onurlandıran siz değerli hocalarıma ve saygıdeğer misafirlere icazet alan arkadaşlarım adına hoş geldiniz diyor ve Yüce Allah'tan bu ziyaretlerinizi Rızai dergahında kabul edip kat kat sevaplandırmasını niyaz ediyorum. Muhterem hocalarım, saygıdeğer misafirler. Dünyanın üzerine bir güneş gibi doğan İslamiyet, ilim öğrenmeyi teşvik ederek Müslümanların her bakımdan örnek alınabilecek bir medeniyet kurmalarını sağlamıştır. Bilenle bilmeyen eşit kabul etmeyen ve ilk enbi oku olan tek din İslam'dır. İlmi imanın direği sayan ve ilim öğrenmeyi nafile ibadetten ve Allah yolunda cihad etmekten daha üstün ve faziletli kılan tek din yine İslam'dır. Gerçek ilim adamına İslam'ın vermiş olduğu değeri başka hiçbir dinde görmek mümkün değildir. Yüce Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de Es-Sa'idu Billah فَلَا تَكُنَنَّ مِنَ الْجَاهِلِينَ ayetinde sakın cahillerden olma buyurarak cahil kalmayı men etmiştir. İşte şerefli dinimiz İslam'ın ilme ve ilim adamlarına verdiği bu büyük değer sebebiyledir ki Müslümanlar hem dini ilimlerde hem de fenli ilimlerde asırlarca bütün dünyaya öndür alınmışlardı. İmam-ı Buharileri, İmam-ı Gazalileri, İmam-ı Maturidileri, İmam-ı Eşarileri, İmam-ı Şafiileri, İmam-ı Azam Ebu Hanifeleri, Akşemseddinleri ve bunlar gibi birçok ilim adamını yetiştiren İslam'ın ilim ruhudur. Müslüman bilim adamları İslami ilimlerde olduğu gibi fenli ilimlerde de cihana medeniyet ışıkları saçmışlardır. Tarihin akışı göstermiştir ki miladi 8. asırdan 18. asıra kadar yani tam 11 asır ilim önderliğini dünyada Müslümanlar yapmışlardır. Çoğu mütevekkillerin de kabul ettiği gibi bugünkü tekniğin temeli oluşturan fizik, kimya, matematik, astronomi, tıp, tarih.